Şimdi biz Afyonkarahisar'a gidiyoruz. Afyonkarahisar'ın meşhur ocak bükmesi harika bir lezzetle Mutfağım Şahane'de. Katmer, ocak bükmesi tarifini hep beraber öğreniyoruz.
Bugün Afyon Bolvadin'de katmerimiz yapılıyor, gözlememiz yapılıyor, ocak bükmemiz yapılır. Bugün ne yapacağız? Katmer gözleme yapacağız. Malzemelerimiz un, su, tuz, yoğuruyoruz, yoğuruyoruz. Ne sert ne yumuşak olacak, güzel bir yumuşak bir hamur olacaktır. Bunu yoğurduktan sonra dinlendirmeye bırakıyoruz. Bunu bir saat, iki saat dinlendirdikten sonra güzel güzel yağlayacağım. Yaparken size inşallah göstereceğim ama çok güzeldir. Afyon Bolvadin'e buyurun gelin, bekleriz. Hamur kıvamını alana kadar yoğuruyorum. Hamurumuz bu kıvamda olacaktır. Ve şimdi yoğurdu dinlenmeye bırakacağım. Benim dinlenmiş hamurum var. Onunla yapacağım, size göstereceğim. Şimdi size dinlenmiş hamurum vardı elimde. Onunla katmer yapacağım size. Oklavayla açarız Bolvadin'de biz böyle. Şimdi haşhaşlayacağım, onu göstereceğim. Ne ince olacak ne kalın olacak, orta olacak. Orta biraz açacağım böyle. Şimdi haşhaşlayacağım. Haşhaş var, içinde normal yağımız var. Haşhaşlı ve yağlısı güzel olur. Ne kadar haşhaş yaparsan o kadar katmerimiz, gözlememiz güzel olur. Biz annelerimizden öğrendik. Bizim Bolvadin'imizin şeyidir bu, kültürü. Her tarafını haşhaşlıyorum, katlıyorum bunu. Bu katmerimiz. Şimdi açıp saca atacağım bunu. Altını üstünü un yapıyorum ve açacağım bunu. Normal bir şekilde açacağım. Kahvaltıda, genelde kahvaltıda yenir. Öğlene misafirimiz gelince yaparız. Akşama da yenir. Her şeyde yenir yani. Her öğünde yaparsan yenir. Bizim Bolvadin'imizin kültürüdür bu yani. Bizim anneannelerimiz, annelerimiz çok yapardı. Bol haşhaşlı. Hamurumuzu normal açacağız böyle. Ne kalın olacak ne ince olacak. İnce oldu mu kurur, kalın oldu mu hamur olur. Güzelce açıyorum. Bunu saca atıyorum. Hafiften sacı yağlayacağız. Yavaş yavaş pişecek. Katmerimiz pişesiye kadar ocak bükmesini yapacağım. Onu göstereyim. O da katmerin biraz incesi oluyor, hamuru küçük oluyor ama o da güzel oluyor. Peynirli yapacağım inşallah. Şöyle hazır dinlenmiş hamurumu aldım. Yuvarlıyorum. Bunu açacağım ve haşhaşlayacağım şimdi.
Bolvadin'in çok meşhur bir ocak bükmemiz var bizim. Katmer, ocak bükmesi çok güzel gider. Bizim buralarda dükkanlarda yapılır, satılır. Evlerde yaparız biz hanımlar. Şimdi haşhaşlıyorum. Aynen katmerin küçüğü bu da, hamuru biraz küçük olur. Biraz yağ döküyorum. Bol haşhaşlı. Katladım. Şimdi biraz un yapacağım. Bunu şimdi açıp ocak bükmesi yapacağım. Ve katmerimiz pişiyor. Yağlayacağız. Bu yüzünü yağlayacağız. Öbür yüzünü kızartıp onu yağlayacağız. Bunu ocak bükmesini açıyorum. Biraz un yapışmasın. Haşhaş olunca yapışma şeyi var. Ocak bükmemiz patates de koyabilirsin. Patatesimiz var. Sucuklu yapılır. Her türlü şey yapılır yani. Güzel olur. Hepsi de güzel olur. Bu şekilde açıyorum. Un serpiyorum. Yapışıyor. Yağlı olduğu için, bol haşhaş olduğu için yapışmak şeyi oluyor. O yüzden katmeri çevre çevre pişireceğiz öyle. Çok güzel kızarmış bir şekilde yağlı kızarır o. Afyonumuz, haşhaş afyonumuza ait ve afyonumuzundur. Şimdi lor peynirimizi koyacağız. Köy peynirimiz var. Karışık da kullanabilirsin. Köy peyniri de kullanabilirsin bunu. Peynirle köy peyniri karışık daha güzel oluyor, lezzetli oluyor. Kapatıyorum. Uçlarını kapatıyorum dökülmesin diye. Şimdi katmerimin yanına atıyorum. Bu da ocak bükmemiz. Bu katmerimiz, bu ocak bükmemiz. Yavaş yavaş o da o gibi aynen yağlı yağlı pişecek. İki yüzü de yağlanacak onun da. Afyonumuzun meşhur katmeri gözlemesi, ocak bükmesi. Evet Özlem Hanım, katmerimiz pişmiştir. Alıyoruz ve şimdi servis yapacağım. Bize afiyet olsun. Biz bir yandan yapıyoruz, bir yandan pişiriyoruz. Bir tane daha ocak bükmesi atıyorum. Bu kat, pişen katmerimiz. Ve bunu kesiyorum. Servis yapacağım. Ne kadar güzel oldu, nasıl kızardı. Ve çıtır çıtır duyuyor musunuz sesini? Ben şimdi servis yapacağım. Katmerimiz olmuştur. Gözlem şeyimiz de geliyor, ocak bükmemizde. Biz akşama kadar kültür evinde hem yapıyoruz, hem yiyoruz, hem misafirlerimizi ağırlıyoruz. Buyurun çıkın çıkın gelin katmerlerimize, gözlemelerimize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.